Merhaba arkadaşlar, TİNOŞ TV'ye hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Tanem bugün babasıyla ben yokken bir şey almış. Onu sizlerle beraber açmak istedi.
Evet.
Acaba ne almış olabilir?
Evet.
Bir tahmin olan var mı arkadaşlar?
Evet, var mı?
Evet, geliyor, geliyor, geliyor arkadaşlar.
Anneciğim bir tane arkadaşlar ipucu vereceğim.
Tamam, ver bakalım.
Arkadaşlar erkek oyuncağı.
Evet.
Yüzden yorumlarımızı bir şey yazsın, işte size böyle evet mi hayır mı yazınız.
Evet, zaten şimdi arkadaşlarımız görecek değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet, o zaman geliyor, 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 geliyor.
Ya deliyor.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, Tanem ne almış?
<laughs>
Tamirci seti almış arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi onu sizlerle beraber açmak istedi. Evet, bakalım neler almış.
Evet. Hadi.
İçinden neler çıkacak. Evet, nasıl açıyoruz anneciğim onu?
Önce bunu çıkartıyoruz.
Tamam, yardım edeyim mi?
Evet, yardım et tabii. Annem yardım etmeye çalışıyor.
Sen de bunu buradan çek.
Tamam.
Evet.
Şimdi burası da sana kalsın.
Tamam.
Hemen annem.
Sen de oradan gene çek. Evet, çek, çek, çek.
Tutamıyorum.
Çek.
Çok sıkı.
Evet, oldu. Evet arkadaşlar.
Hemen çıkartıyorum.
Açılışı da bayağı kolaymış.
Evet, çekmesi bayağı bir.
Evet. Disney Junior'da vardı. Hatırlar mısın anneciğim?
Evet.
Tamirci Manny. Manny, Mini.
Bravo.
Evet, Tamirci Manny. Ay, çok güzeldi. Evet arkadaşlar, belki izlemişsinizdir siz de o çizgi filmi. Tamirci Manny'ydi.
Açar mısın anne ya?
Güzeldi yani, ben çok bilmiyorum, severek izliyordum. Tanem o zaman daha çok minikti.
Ya ben bunu yere koyayım.
Bunlar böyle konuşuyorlardı, hareket ediyorlardı.
Ha.
Evet, sen belki çok hatırlamazsın.
Evet, çok hatırlamam.
Evet, miniktin çünkü.
Evet. Miniktim.
Evet.
Hop. Annem hemen açtı tabii ki de onları.
Evet.
Yere koyalım şöyle.
Tamam, şimdi göster bakalım arkadaşlara neler var. İki tane vidamız var arkadaşlar.
Vida.
Böyle vidalar var.
Tornavida. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle vidalar var.
Çat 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 çat.
Evet arkadaşlar, bu da matkap. Evet, güzel.
Arkadaşlar bulayım tat tat tat.
<laughs> Evet, bu da çekiç arkadaşlar.
Setiç. En sevdiğim şey. Babamın kafasına vuracağım böyle.
<laughs> Evet, bu neydi anneciğim? O.
Tornavida.
Evet, aferin sana. Tornavida.
Bu varmış.
Peki bu neydi? Bu neydi? Bunu biliyor musun?
Bilmem.
O anahtar.
Anahtar.
Evet.
Bunu böyle kapatabiliyoruz.
Evet, evet. Aynen öyle kullanıyoruz. Aferin sana.
Şöyle.
Biliyorsun da.
Evet. Çünkü Elif'te işlemiştim böyle.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, o zaman bu neydi?
Bunların iki yanda farklı. Buna dilmiyor, buna diliyor.
Evet anneciğim.
Böyle.
Boy boy. O da ona giriyordur muhtemelen. Bu da bunun içindir.
Biliyoruz.
Evet, bak bu da buraya oturuyor.
Evet.
Evet, iki boy yapmışlar. Evet arkadaşlar, bu ne?
Bu bir.
Evet. Kerpeten.
Evet, terpeten.
Evet arkadaşlar. Evet, bu neydi?
<laughs> Babamın kafasını keseceğim böyle.
Anam.
<laughs>
<laughs> Olamaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun gerçekten adını hatırlayamadım birden.
Ay, ben de elimi kesiyorum. Bum bum bum.
Adını bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazabilir. Gerçekten hatırlamıyorum.
Aa, bunu ben bir yerden hatırlıyorum.
Testere miydi?
Evet.
Evet arkadaşlar, testere.
Testere.
Evet, şimdi tekrardan geçiyoruz üzerinden. Bir adet testeremiz çıktı. Çekicimiz.
Annesinin tarafını buldum.
Doink doink doink.
<laughs>
<laughs> Evet, çekicimizi de koyalım. Tornavidamız.
Tornavidayı bununla yeneceğim.
Evet.
<laughs>
Tanem savaş yapıyor. Anneciğim arkadaşlara gösterelim. Tornavidamız. Al sen de.
Tornavidamız.
Evet. Kerpetenimiz dedik.
<laughs> Ay.
Tanem.
Ben sana savaş açıyorum.
Seninle savaş açıyorum.
Sana savaş açıyorum.
Ay. Tamam. Ve
Ben sana savaş açıyorum. Ta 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 ta.
aa, arkadaşlar.
Ta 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 ta.
Bu değişik bir video oldu arkadaşlar. Bu da anahtarımızdı ve ucundaki tornavida.
Ta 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 ta.
Allah Allah.
<laughs> Oy.
Arkadaşlar burada saldırıya maruz kalıyorum.
Ah.
<laughs> Evet arkadaşlar, tamir setimiz bu kadar.
Evet, burada.
Tamir kutumuz nerede anneciğim? Onu da mı yana koydun?
Evet, yana. Burada.
Çantasını, evet, bu da çantamızdı. Evet, çantamızın içine evet arkadaşlar koyalım bakalım hepimiz tek tek.
Şurada.
Evet.
Bunu da çıkartalım.
Evet.
Tornavida alalım.
Vidalarımız.
Vidalarımız.
Anahtarımı.
Anahtarımız.
Kerpeten.
Karpeten.
Matkap.
Makap.
Neydi o? Testere miydi?
Testi.
Nedense unutuyorum arkadaşlar onun adını ben. O neydi? O koyduğun neydi?
Çekiç.
Çekiç. O da tornavida.
Vida.
Evet. Şimdi tutma yerini de takalım arkadaşlar için.
Evet. Taktım. Ay, annem yardım etsin.
Evet.
Tatmam için. Arkadaşlar ben babama saldırı yapıyormuşum öbür videomda.
Evet arkadaşlar.
İzleyin o videomu da yüzden. Çok güzel saldırıyordum babama.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Evet, bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dede.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye.